Kanka. Puan doğru mu?
Heh. Daha puan gelmedi ki bize.
Bakayım bir.
Bize göstersene be.
Nerede ya?
Sen nereden bakıyorsun? Evet şu an arkadaşlar gelen bir bilgiye göre o birinci olan takım vardı ya kanka.
Şu an bak. Nerede bilgi geldi?
İşte Discord'dan herhalde Vita söylüyor.
Aa, ne diyor?
Kanka o üçüncü takım var ya, Painful var ya, bizim birinci takım vardı ya PN'ler.
Evet, aynen.
Herhalde o geçen gün o full birincilik aldıkları maçlarıyla takımlarında bir hile varmış herhalde.
Hacker, hacker.
Sıkıntılı adam video almamış.
Hacker yazı.
Video istemişler. Adam da video vermemiş. O günkü bütün maçları silinmiş onların. Çünkü sıkıntılı bir elemanları varmış. Banlanmış herhalde.
Çıkarmışlar mı?
Evet, o günkü maçlarını çıkartmışlar. Şu an birinciler aramızda 28 puan var. Onları yok.
Aa.
100 puanını kesmişler. O gün 100 puan kasmışlardı ya full birincilik aldıkları gün.
Evet.
O gün takımında sıkıntılı elemanları varmış herhalde.
Abi atlama direkt, nereye gidiyoruz?
Lan bir dakika dur. Lan oha ya. Beyler. Los'a dön dön dön. Dön Los'a dön.
Kayıt almamışlar.
Öyle bir şey mi var?
Ben onu dinlemedim ha.
Evet, kayıt almamışlar.
Yani bu durumda Yunus'a kemer mi?
Şu an
Tamam, ben atarım.
hile deniyor şu an. Evet, Vita diyor hile vardı diyor herhalde diyor. Zaten adamları çıkartmış o adamı takımından. Bir şey olmasa çıkartmazlardı herhalde.
En baştan beri mi yoksa sonradan mı katılmış?
Yok, o gün getirmişler o çocuğu. O gün getirmişler, o günkü puanlarını çıkartmışlar çocuğu. Şu an adamlar 3. sırada.
Allah Allah.
Adam hile ban yemiş adam herhalde. Öyle diyor.
Hadi bakalım. Bu daha ilk. Bu bir. Başladık.
Valla lig
Araba var aslında.
Çiftten olmuş.
boyunca oluyor kanka böyle şeyler. Yani geçen ligde
Hmm.
Ya önceki sezonda nasıl olmuş daha?
de.
<laughs> 50 tane.
Abi işte takımınızdaki aldıkları insanlara dikkat edilmeli ya birazcık kim olup olmaz. Sonra bak takım olarak
Hızlı yalan yok mu?
Beyler şu maviye bir gitseniz araç alacağım ben.
hepsi bulunur zan altında kalıyor.
Beni bırak da Sait.
Adam var mı? Seninle beraber girelim araca.
Sait git git. Tamam. Adam valla.
Müdahale ediyorum. Evet, şu anda güncel. Şu anda güncel. Açıklamayı bir kez daha tekrar edeyim ben. Neden puan tabloları bu şekilde oldu diye soranlar olacaktır aramızda. Arkadaşlar, Painful ekibinden geçen günün sonucunda bir MOS kaydı ve ekran kaydı istenmiş. Ama Painful ekibi oyuncuları kayıt tutmadıkları için puanlarının silinmesi yönünde yaptırım uygulanmış. Yani hileyle ilgili bir takımın şüphelenmesi sonucu organizasyona, daha doğrusu birden fazla takımın şüphelenmesinden dolayı organizasyona bir geri bildirimde bulunuyor. Organizasyon diyor ki elinizdeki dosya veri kayıtlarını gösterin. Bilgisayarınızın sistem kayıtlarını gösterin. Onlar da sistem kayıtları tutmadıkları için o günkü puanları siliniyor ve lige puanları eksik bir şekilde devam ediyorlar. Durum bu şekilde arkadaşlar.